Üzgünüm Beyza. Sen oğlumun annesisin. Başımın tacısın. Ama benim kalbim Hançer'e ait. Ben seni anladım ustam. Anladım da hırsızın hiç mi
Eğer siz de isterseniz anlaşabiliriz.
Gelin yeni bölümde neler olacak? Bu işe acilen Derya el koymalı. Derya çözer bu işi. Beyza'nın hakkından gelir. Derya akıllı bir kadın. Hemen anlar diyenler beğen tuşuna bassınlar. Kaç kişiyiz görelim. Beyza'nın yalanı ortaya çıksın. Cihan bütün gerçekleri Hançer'e anlatsın. Doktor diye bir şey var ama sen bilirsin, süper zekalı Cihan. Hançer ne de güzel bir kadın, öyle değil mi? Hançer, boşanman gereken durumlar var ama yine de sen bilirsin. Adama bak ya, çocuğu olacağını öğrenince nasıl da soğudu Hançer'den. Bravo gerçekten. Aynen öyle, saçma sapan senaryo yazıyorlar. Tam iyi gidiyor diyoruz, dizi kötüye gidiyor. Hayır, bir gün önce Beyza'nın babası sevgilisini doktora götürüyor, inanmıyor ama Cihan hemen inanıyor. Senarist saçmalamış mı ne? Bu doktora götürmeyi bir türlü Cihan akıl edemiyor. Artık Cihan yeter, akıllı ol. Yoksa bizler gideriz. Beyza'ya bu kadar güveniyorsun öyle mi? Saçma gerçekten. Hançer'in gerçekleri öğrendiğinde yıkılacağını biliyorsun. Ve hatta güvenin sarsılacağını da biliyorsun ama hala gerçekleri saklamaya devam ediyorsunuz. Cihan, sana da pes yani. Engin'in şüphem mi var diye sorduğunda evet şüphem var diyeceksin diye bekledik. Bir de Beyza'nın hamile kaldığı zamanlarda biz evliydik diyorsun. Ya Cihan, Hançer senin hayatına girdi gireli zaten 3 ayı geçti. Buradan bile mantık yürütebilirsin. Ayrıca kendinden emin değil misin sen ya? Cihan'la Hançer'in bu hallerini gördükçe üzülüyoruz. Peki arkadaşlar, sizler yeni bölümde neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı ve ayrıca yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.